Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün güzel bir hava var burada. Burada havalar bazen böyle aniden değişebiliyor. Bir gün güneşliyken ardından böyle aniden dolu yağıyor falan, böyle ilginç şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bugün böyle ne sıcak ne soğuk, harika böyle bahar havası. O yüzden dedim şöyle hem 2 dakika bir mola vereyim işten güçten, hem de geleyim işte bir video çekeyim. O konuda da sizden özür diliyorum açıkçası. Bugünleri fazla bir video paylaşamadım arkadaşlar. Lakin deli gibi bir yoğunluk var. Ne yoğunluğu diyeceksiniz. Bilmiyorsanız yani benim iki işim var biliyorsunuz. Bu spor falan işlerinin dışında. Ayrıca işte bu videografi, fotoğrafi falan tarzı şeylerle de uğraşıyorum. Bitirmem gereken bazı projeler var yani. Şimdi tabii şey de diyebilirsiniz. Abi madem video yapıyorsun, fotoğraf yapıyorsun, zart zurt, bu tarz işlerle uğraşırken hemen aradan bizim videoları da çeksene falan diyebilirsiniz. <laughs> Lakin arkadaşlar işte yani o burada ailenin rızkı söz konusu olduğu zaman önce o yani profesyonel olan şeyleri bitirmem lazım ki onlar bittikten sonra rahat rahat bu sosyal medya işlerine falan da kendi sosyal medyam yani onlara odaklanabileyim vesaire, değil mi? O yüzden şöyle güzel oluyor. Hem benim için de ben sizinle her konuştuğumda arkadaşlar benim için de böyle güzel bir rahatlama falan oluyor açıkçası. O yüzden sizi böyle hani rahat bir ortamda, rahat bir video ile tekrar burada görmek güzel. Yeterince uzattık. Şimdi konuya dönelim, tamam mı? Ya arkadaşlar bana ilginç gelen bir konudan bahsedeceğim size bugün. Şimdi diyeceksiniz ki yani nedir? Düşünsenize ben size gelsem desem ki ya işte şu idman şekli var, tamam mı? Bu idman şeklini yaptığınız zaman kolunuz acayip gelişir. Harika bir kol kası geliştirme idmanı desem. Ki diyorum da <laughs> böyle videoları da bayağı var değil mi? Size böyle bir video çeksem ne dersiniz yani? Ne tepkiler gelmesini beklersiniz diyeyim veya. Hani illa sizin demeniz önemli değil. O çok güzel bir idman, çok mantıklı bir idman, böyle güzel kas gelişir. Böyle bir şeyler olabilir değil mi? Yani normal bu tarz yorumlar gelebilir. Şöyle yorumlar gelebilir. Ya bence mantıklı değil. Ben daha çok şu tarz idman şekillerini seviyorum. Mantıklı. Şu tarz yorumlar gelebilir. Daha önce hiç denememişim. Deneyeyim bakayım nasıl, işe yarayacak mı falan. Biraz daha neutral böyle. Olabilir değil mi? Ama şu tarz bir yorum gelse herhalde daha şaşırırız. Yani anormal gelir değil mi? Ya abicim kol kası geliştirmek nedir ya? Öyle şey olmaz. Yalan o işler. Kasmaz, gelişmez. Böyle şeylerle hiç yol alamazsınız. Uğraşmayın. Geliştirmekle falan kasmayın.
Böyle bir yorum gelse herhalde hepimiz ne oluyor lan deriz değil mi? <laughs> Yani ne diyorsun kardeşim? <laughs> Bir deriz yani. Mantıksız çünkü. Ha, mantıksız derken nasıl mantıksız? Yani kol kası çalışan herkesin de kasları gelişmiyor. Ne yalan söyleyeyim. <laughs> Ya şöyle bir şey var. Bilmiyorsanız. Hani spor salonuna falan gittiğiniz zaman değil mi? Böyle kas çalışan adamlar falan olsun mesela. Siz hani zannediyor musunuz ki bunların hepsi harika sonuçlar alıyor veya hepsi sonuç alabiliyor falan. Yani fitness yapıp da hiçbir sonuç alamadan üyeliği biten insanlar falan da olabiliyor yani. Ha, bunun sebepleri oluyor. Bazılarının genetik yapısı farklı oluyor. Yeterince hızlı sonuç alamıyorlar, erken bırakıyorlar. Üyeliklerle ilgili sorun olabiliyor, disiplin sorunu olabiliyor, beslenmeyle ilgili sorun oluyor. Dinlenmeyle ilgili sorun oluyor vesaire. Yani dünya kadar sorun var. Her fitness salonuna giden de anında sonuç alamıyor. Zaten o yüzden bize komik geliyor bazen insanlar salona geldiği zaman. Ya hocam biraz spor yapacağım ama böyle aşırı da kaslanmak istemiyorum ya falan diyenler oluyor. Oğlum <laughs> o kadar kolay olsa böyle kasması yapmak yani. Neyse. Yani demek istediğim, fitness yoluna baş koyan herkes de sonuç alamıyor yani. Ama ona rağmen o tarz yorumlar görmüyorsunuz. Ya uğraşmayın kardeşim, vücudu geliştirmek böyle saçma şey olmaz falan filan tarz şey duymuyorsunuz yani. İdman videosu falan paylaştığınızda herkese çok normal geliyor. Lakin ilginç bir trend var yani, kişisel gelişimle ilgili bir şey paylaştığınız zaman, tamam mı? Korkularını yenmek, sinirin, öfken üzerinde biraz daha hakimiyet sahibi olmak, şuydu buydu falan. Bana yorum geliyor yani, internette de görüyorum, yorum oluyor yani. Ya öyle şey olmaz, kişisel gelişim var ya, bunlar sahte şeyler, inanılacak şeyler, bunlar para tuzağı, şöyle böyle falan tarzı şeyler bayağı yazılabiliyor yani. Veya üzerine videolar çekilebiliyor falan. Bana ilginç geliyor açıkçası, ne yalan söyleyeyim. İlginç geliyor. Şimdi neden? Sen mesela ekonomik durumunu geliştirmeye geldi mi uğraşıyorsun. Fiziksel halini geliştirmeye çalıştın mı onunla uğraşmak istiyorsun. Yani herhangi bir şeyini geliştirmek istedin mi mantıklı geliyor, videolar izliyorsun. Kişisel gelişime geldi mi? Ya bunlar yapmayın abi, bunlar para tuzağı, aman aman sakın öyle şey olmaz. Ki çok ilginç şekilde de genelde mesela bu tarz şeylere çok itiraz eden adamlar çok bilimsel olduğunu falan, böyle her şeyi bilimsel yöntemle çalıştığını falan iddia eden insanlar. Neden bunu özellikle söylüyorum? Çünkü bu tarz insanlara sorsan, desen ki kardeşim senin kişiliğin mesela nedir? Özü nedir? Ruh var mıdır desen, ya ne ruhu abi, biz bilimsele bakarız, bilimsele odaklanırız. Bak işte aslında ki senin karakterin dediğin şey kimyasallar, senin beynin, bunlar aslında fiziksel işler falan derler. E peki abi, madem bu kadar fiziksel, madem bu kadar kimyasal, ben neden fiziksel vücudumu geliştirebildiğim kadar madem beynimi ve karakterimi geliştiremem dediğin zaman, yok abi uğraşmayın, Sakın kasmayın. Fiziksel gelişim olur. Her şey gelişebilsin. Kişisel gelişim olmaz. O yalan. Uğraşmayın. Böyle baya baya kasıyorlar yani. İlginç geliyor abi bana neden bu kadar bu şeyi inkar etmeye çalıştıkları vesaire. Yani buna örnek gösterebileceğiniz çünkü bir sürü şey var. Yani mesela küçük çocukların karakter, kişilik gelişimi için bir sürü kursları yolluyorsun falan. Ama hadi ona dedin ki sadece o dönemde gelişiyor dedim mesela. Peki kabul. Mesela başka örnekler var. Atıyorum bir insanın mesela çocuğu olduğu zaman hiç fark ettiniz mi? Çocuğu olduğu zaman, evlendiği zaman vesaire atıyorum. Birden bir büyüyorlar, böyle bir gelişim oluyor mesela atıyorum. Mesela daha sabırlı olduklarını görüyorsunuz. Neden? Çünkü artık zorla seve seve değilse de hadi sarıla sarıla <laughs> ya o çocuğuna sen sabırlı olmak zorundasın ve sen kötü bir baba değilsen, kötü bir anne değilsen yani değil mi? Çocuğuna karşı sabırlı olmak zorundasın. Saçma sapan şeyler yapıyorlar. Yani aptalca şeyler yapıyorlar. Kendilerine zarar veriyorlar. Eve zarar veriyorlar. Sana zarar veriyorlar. Ama ona sinirlenemezsin işte. Ona o şekilde tepki vermek doğru bir tepki değil. Ne yapıyorsun? Bu sinirin üzerinde biraz daha böyle ister istemez diyorum ya, seve seve bir gelişim sağlıyorsun yani ve çocuğu olan pek çok insanda bunu gözlemleyebilirsiniz. Kötü bir baba veya anne değillerse çocuklarıyla beraber kendilerinin de geliştiğinin, sabırlarının falan mesela gelişini görebilirsiniz. Bu kişisel gelişim değil mi abi? Bu sabrının gelişmesi kişisel gelişim değil mi? Yani çok örnek vardı arkadaşlar, girmeyeceğim. Peki yani neden insanlar bu kadar rezistans gösteriyorlar falan bu işe? Ya bunun sebepleri var. Onları zaten size bahsetmek istiyorum. Şimdi bunun biraz daha masumane sebepleri var, tamam mı? Çünkü atıyorum ben mesela kol kasımı geliştirdiğim zaman, oh abinizin kol kasları <laughs> geliştirdiğiniz zaman falan, tamam mı? Gösterebiliyorsun yani. Ya bak abicim eskiden kolum bu kadardı. Şimdi kolum büyüklüğü bu kadar. Gelişmiş yani. Öyle değil mi? Ronnie Coleman bilmem ne. <laughs> Lee Priest ilk başladığı zaman böyleymiş. Daha sonra geliştirmişler kaslarını. Büyümüşler. Demek ki kas gelişiyor. Yani bunun görüntülü kanıt olarak böyle birine gösterebilme şansınız daha mümkün. Kişisel gelişime göre. Kişisel gelişimde şimdi nasıl göstereceğim? Abi ben daha önceden daha az sabırlıydım. Şimdi daha sabırlıyım. Nasıl ispat edeceksin bunu yani kağıt üzerine falan? Belki rol yapıyorsun. Belki kandırıyorsun. Mesela kol kasının büyüklüğünü bize gösterirken kandıramazsın yani. Ama test esnasında falan bize uyanıklık yapıp böyle kendi daha sabırlı göstermeye falan çalışabilirsin yani.
Öyle değil mi? Yani ölçmesi, göstermesi bir tık daha zor. Anlıyorum. Öyle şeyler olduğu zaman da şimdi kanıtını göstermek zor olduğu gibi gelişimini de görmek biraz zor. Aslında fiziksel gelişimde de bazen kendi gelişimini görmek zor olabiliyor falan. Mesela insanlar fitness falan çalışıyorlar. Bir senede gelişiyorlar ama aynada kendilerine her gün baktıkları için gelişimlerinin farkında olamıyorlar vesaire. Bu kişisel gelişimde daha bile kötü yani. Dışarıdan birinin size söylemesi lazım. Sen bugünlere bayağı bir değiştin. Bugünlere şöyle oldu, böyle oldu falan diye. Oldu mu anca gözlemleme veya kanıtlama şansınız var vesaire vesaire. Yani bu tarz sebeplerden dolayı bunun biraz daha böyle muallakta kalması, çok kesin yargılarda bulunamaması falan anlaşılabilir bir şey bence. Ama bu tarz masumane sebeplerden ziyade başka sebepler de var arkadaşlar. İnsanların bu kişisel gelişim konusunda arada böyle ağır rezistans veya defans göstermesini. Bunların iki tanesi hakkında konuşmak istiyorum ben. Bir tanesi biraz daha kişisel problemler. Bir tanesi de bence daha fena, daha şeytani olan böyle endüstriyel sebepler. Kişisel sebepler neler arkadaşlar? Aslında çok basit. İnsanlar pek çok zaman kendilerinde suç olduğunu kabullenmek istemiyorlar arkadaşlar. Yani bir insana kolay kolay kardeşim şu konuda gelişim gösteremedin, suç senin. Sen beceremedin. Sen disiplin eksikliği yaşıyorsun. Sorumluluk sende. İnsanlara duyması en zor gelen şeylerden bir tanesi bu arkadaşlar. Şimdi fizikselde öyle olmuyor, tamam mı? Bazen. Mesela adam kas geliştiremiyor. Ne diyor? Ya benim genetiğim. He. Veya ya işte benim ben normalim, natürelim ama diğer adamlar geliştirmiş falan çünkü onlar doping alıyorlar, onlar doping alıyorlar. Aldınız mı? Dışarıyı suçlamak çok kolay. Ama kişisel gelişimde falan yani onda da dersin beni ailem zamanında falan çok üzdü falan dersin. Şöyle yaptı böyle yaptı diyebiliyorsun vesaire de fizikselde bir tık daha bana kolay geliyor yani dışarıyı suçlamak. Ya olmuyor benim suçum değil ama şeye geldiği zaman, kişisel gelişime geldiği zaman insanlar işte kabullenmek istemiyorlar. Kardeşim bak bu sinir olayı mesela sen sinirleniyorsun, sinirlenip şu davranışlarda bulunuyorsun. Suç senin, bunu geliştirebilirsin aslında. Veya bağımlılık konusunda bazı eksiklerin var. Bir tık daha kontrolü kendi eline almak isteyebilirsin falan. Hayır.
Bunu anlatınca insanlara adamlar bazen bayağı sinirlenebiliyorlar falan yani. Böyle savunma moduna geçiyorlar. Kendi benliğini savunma moduna geçiyorlar. Artık orada mantıksal tartışmayı falan bırakıyorlar. Böyle bir şey var yani. Bir de şu şekilde itirazda bulunanlar falan da olabiliyor gerçi. O kişisel durumlara geldiğimiz zaman. Yani adama diyorsun ki ya bak mesela atıyorum senin diyelim bazı işte sinirle ilgili problemlerin var. Şunu şöyle şöyle yaparak geliştirmek mümkün vesaire. Olmaz. Sen anca onu maskeleyebilirsin. Bu tarz itiraz da çok geliyor. Anca onu maskeleyebilirsin. Başka da bir şey yapamazsın falan filan böyle. Abi maskelemek ne demek? Ha sen özünde sinirli bir insansın. Tamam. Veya geçmişte bazı travmalar yaşamışsın. Tamam, kabul. İşte o yüzden onlar hiçbir zaman kaybolmayacaklar. Sen de hep onun üzerine inşa etmek zorunda kalacaksın. E ne var abi bunda? Normal. Normal abi. Yani bu hemen maskelemek demek değil ki bu. Yani şöyle demek gibi bir şey bu. Adam fiziksel mesela atıyorum ben mesela öyleyim. Ben doğuştan mükemmel kas yapısına böyle tam vücut geliştirmeye uygun kas yapısına sahip birisi değilim. Ne diyorum? Şunu demiyorum yani. O zaman ya ben hiçbir zaman Ronnie Coleman olamayacağım. Ronnie Coleman olamayacağım için benim yapabileceğim en fazla olan şey işte kötü genetiği üzerine çalışma. Normal abi, evet ben kötü genetiğin üzerine çalışıyorum. Ne olacak? Hayır, bundaki sorun nerede? Evet benim özümde mükemmel vücut geliştirici vücudum olmayabilir ama onu güçlendirmeye çalışıyorum. Elimde olan imkanlar dahilinde ben adım Hıdır, elimden gelen budur diyerek onu geliştirmeye çalışıyorum. Ne var abi bunda? Normal bir şey yani zaten. Abi ben çok travmalı bir adamım. İşte asla ermiş olamam yani. O anca maskelemek. Yok abi hayır. Hayır sen ermiş olamazsın. Evet farkındayız. Ama sen şu kadar bir gelişim gösterebilsen belki seni ileride bir hapse falan girmekten kurtaracak yani. Ne var bunda abi? Yani sen illa bu çok saçma bir şey bence. Yani ben Ronnie Coleman olamam, o zaman hiç vücut gelişimi yapmayacağım. Bu Arnold Schwarzenegger'ın genetiğine sahip değilim. O yüzden hiç şöyle yapmayacağım. Hayır. Yo, sen de kendi oğlunu geliştir o zaman. Öyle maskelemeydi, şöyleydi falan filan. Bunlar hep bahane yani. İnsan işte diyorum ya, kendini geliştirmek istemek ve bu yolda çalışmak zor bir şey arkadaşlar. Tamam mı? Zor, kolay değil. İşte insanlara da, ya bir insanın da evet kardeşim bu zor ve ben bu şey bana zor geldiği için yapmıyorum. Suç bende demek çok zor geliyor insanlara.
Şey demek çok daha kolay. Ya olmaz zaten. Olmaz abi, gelişmez. Zaten ben doğuştan travma yaşamıştım. Bir de benim böyle özümde böyle şeyler var. Ondan gelişmez, hiç uğraşma demek çok daha kolay. Çünkü o zaman suç sende değil. Kafan rahat. Oh, benim hiç suçum yok abi. Oh, istediğim gibi ona saldırayım, kendimi hiç geliştirmeyeyim. Ot gibi yaşayayım, ot gibi gideyim bu dünyadan demek çok daha kolay. Bu kadar basit. Tamam. Bunlar tabii kişisel bazı problemler. Şimdi şeye geleyim. Az önce dedim ya, bana daha da şeytani gelen olay. Endüstriyel bir problem var. O nedir? Arkadaşlar bakın. Bence insanları kişisel olarak geliştirebileceklerine ve dış dünyaya fazla ihtiyaç olmadan büyük gelişim sağlayabileceklerine vesaire inandırmak istemiyorlar insanları. Diyeceksiniz ki ne alaka? Yani şöyle arkadaşlar, mesela atıyorum sen fiziksel olarak kendimi geliştireceğim dediğin zaman, tamam mı? Bu arada benim kolye giderek arkaya mı kaçıyor oğlum? Yani siz mesela atıyorum fiziksel olarak geliştirmek istiyorum ben kendimi diyen insanlara satabileceğiniz ürünler var. Destek ürünleri var, salon üyelikleri var, şu var bu. Orada bir endüstri var. Bir endüstri dönüyor. Yani bir adam ben kendimi geliştireceğim dediğim zaman bunda kazanılacak para var. Ama bir adam ben kendimi kişisel olarak geliştireceğim, dış dünyaya ihtiyaç duymadan geliştireceğim dediğin zaman oradan kazanılabilecek para, oradan edinebilecek gelir çok daha düşük. Öyle olduğu zaman da insanlar tabii ki sizin bu konuda kendi kendinize çalışmanızı pek istemezler. Şundan bahsetmiyorum ama bazı insanların problemleri gerçekten çok ağır. Klinik problemleri olan insanlar vesaire var. Tamam mı? Ve yani ben kendi çevremde de, tanıdık çevremde falan da böyle mesela psikologlara ve psikiyatrlara falan girip büyük gelişimler, faydalar edinmiş insanları biliyorum. Bu sektöre komple ben kötüdür, işe yaramaz falan demiyorum. Lakin her insanın da koşup böyle dış uzmanlara böyle el açmaları falan gerektiğine falan da inanmıyorum. Ya zaten internette bir video izlemişim geçenlerde. Gidin bulabilirseniz bulun. Adamlara soruyorlar, psikologlara. Kaç kişiyi iyileştirdin şu ana kadar diyorlar. Aa, sıfır. Aa, ya aslında iyileştirme falan. Adamlar bu soruya falan doğru düzgün cevap veremiyorlar. Çünkü arkadaşlar yani bu işin definitif bir çözümü her zaman olmayabiliyor zaten. Ya diyorum ya, klinik sorunlarınız vardır. Siz normal hayat içerisinde fonksiyon edemiyorsunuzdur. İşleyemiyorsunuzdur. Mutlaka bir uzman görmeniz lazım. Bunu kitap okuyarak falan her zaman geliştiremeyebilirsiniz. Ama zaten normal olarak fonksiyon gösterebiliyorum hayatta ama bazı problemlerim var. Yani insanların çoğunluğu, anlatabildim mi?
Bu tarz insanlar aslında kendilerine odaklanabilirler, kendilerini geliştirebilirler. Hemen ilaca sarılmayın. Hemen gidip böyle uzman göreceğim, şunu yapacağım falan diye kasmanıza gerek yok. Biraz kitap okuyun, videolar izleyin, kendinizi geliştirin. Sonuç alabilirsiniz. Tamam mı? Diyeceksiniz ki senin kanıtın ne peki? Benim, ben kendim. Ve kendim gibi olan insanlar, kendim gibi olan öğrenciler. Anlatabildim mi? Çok örneğini gördüm. Benim elimde inanılmaz insan denek <laughs> şansı oldu. Binlerce öğrenci geçti elime. Anlatabildim mi? Ve ben bunların kişisel gelişimlerini ve de benim öğrencilerim de uzun dönemli oluyor genelde. Yani fitness'e gibi böyle 2 aylık, 3 aylık olmuyor. Kalan öğrencilerin çoğu uzun dönemli öğrenciler. O yüzden arkadaşlar görüyorsunuz yani insanların nasıl geliştirebildiklerini kendilerini çeşitli yöntemlerle. Ha bana şey diyebilirsiniz hocam, anekdotal kanıt, yani senin kendimden benim başıma geldi diyebileceğin kanıt yeterince iyi bir kanıt değil. Size kalmış bana inanıp inanmamak. Gidin başka şeyler de araştırın. Kendi kararınızı kendiniz verin. Ama endüstrinin size dayattığı kararlara hemen inanmayın. Ben size bunu söylemek istiyorum sadece. Peki nasıl olacak abi? Yani kendimizi geliştirmek falan filan. Nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tık, bir tık, bir tık. Ufacık ufacık. Her başınıza bir şey geldiğinde korku, sinir, işte başka şeyler vesaire, kıskançlık. Bunu fark ediyorsunuz. Ona doğru tepki veriyorsunuz. O an her şey geçmiyor. 2 günde geçmiyor. Bir haftada geçmiyor. Ama bunu nasıl idman yapar gibi, tamam mı? Birisi bunu yumruk attığımda kolumu kaldıracağım der gibi. Mesela kıskançlık hissettiğim zaman şunu yapacağım diyorsunuz. Bir tık, bir tık, bir tık, bir tık gelişiyorsunuz her gün. Ondan sonra bu edindiğiniz alışkanlıklar 6 ay sonra, bir yıl sonra bir bakıyorsunuz ki mesela kıskançlık sorunu yaşıyorken şuradayken artık buraya gelmişsiniz falan, artık yaşamıyorsunuz. Artık insanların çevrenizde başarılı olmasından etkilenmiyorsunuz vesaire veya negatif etkilenmiyorsunuz vesaire vesaire. Böyle oluyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi çok örneği var. Kendim de bunu çok test ettim ve gördüm. Çok da şükür. Zaten o yüzden de sizinle böyle kişisel gelişim videoları paylaşmaya falan devam edeceğim arkadaşlar. Ya zaten genel olarak, tamam mı arkadaşlar, akıllı olun. Çevrenize sakın kendinizi geliştirmekle uğraşmayın. Kişisel gelişim diye bir şey olmaz. Spor zararlı. Sakın kendinizi geliştirmekle uğraşmayın diyen adamlara var ya, çok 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 dikkat edin arkadaşlar, bu tarz adamlara çok dikkat edin. Öyle diyorum ben size sadece.
Ve bu konuyu burada kapatıyorum. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Kişisel gelişimin mümkün olduğuna inanıyor musunuz? Bir insanın kendisini üzerinde çalışarak geliştirebileceğine inanıyor musunuz? Bana yorumlarda belirtin. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Gitmediyse de yine de bu kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek isterseniz abone olmayı, like atmayı, destek mesajı çakmayı unutmayın. Kanala üye olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Üyelere özel videolarımız var. Olmaya da devam edecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.